Babası içeriden haber gönderiyor. Gelsin diyor çadıra, mührü vereyim. E, Yavuz ne yapıyor? Atından bile inmiyor. Çadıra yaklaşıyor, atının sırtında aşağı inmiyor. Herhangi bir tuzak olabilir. Hele ki çadıra girse benim kanaatim ölecekti. Çıkamayacaktı o çadırdan. Göndersin diyor mührü. Mührü alıyor. Artık sultan kendisi resmen ve alenen. Bitti. Yavuz'un dehası, Şehzade Mustafa'nın hatası. Şimdi bunu konuşacağız. Ee, nereden çıktı? Yavuz'la Şehzade Mustafa'yı karşılaştırmak nereden icap etti denebilir. Sözümüzü bitirdiğimizde anlaşılacak bu. Şimdi evvela Yavuz'dan kısaca bir bahsedelim. Dehası neymiş? Yavuz, Osmanlı tarihinde ilk ve tek olarak babasını tahttan indirmiş adamdır. Başka bir örneği yok. Bunun benzeri teşebbüsleri olmuş geçmişte. Ama buna teşebbüs edenlerin sonu kötü olmuş biliyorsunuz. Yavuz peki babasını niye tahttan indirdi? O zamanlar Şah İsmail tehlikesi vardı. Safeviler Anadolu'ya doğru girmişlerdi. Hatta İç Anadolu'ya kadar gelmişler. Ve bir vakit Afyon'a kadar ordusuyla gelip gittiği vaki Şah İsmail. Böyle tehlikeli bir ortam var ve e, Sultan ikinci. Bayezid biraz pasif durumda. Daha doğrusu pasif derken hani kötülemek gibi bir e, maksada e, varmasın diye onu düzelteyim. Yani aslında ne gibi bir tedbir alacağını bilmeden seyirci gibi bir konumda kalmış. Yani Osmanlı orada genel bir zaaf belirtiyor. Yavuz tehlikeyi fark etmiş olarak bu işe müdahale etmesi gerektiğini düşünen ve hareket eden, aksiyon dehasıyla inanılmaz bir adam. Benim gözümde tarihin gördüğü en büyük liderlerden, en büyük aksiyonerlerden birisidir. Kafasında bir şey planlamış, bir stratejik hedef koymuş ve uygulamaya geçmiş. Hedefine bütün bu istediği şeyleri yapabilmek için sultan olmak, Osmanlı tahtına çıkmak. Kendisi üstelik veliaht şehzade bile değil ve tarihte de babasını tahttan indirmeye kalkmış Osmanlı şehzadelerinin sonu belli. Davranışa geçiyor ve ne yapıp edip babasını indiriyor. Ne oluyor orada? Bir savaş açıyor ve savaşı kaybediyor. Kaybedeceğini de ihtimalini de göz önünde bulundurarak kaybetme ihtimalini e, sahilde gemileri bekletiyor. Savaşı kaybedince hemen şeyden Balkanlardan Bulgaristan tarafı veya Trakya oradan bir yerden Karadeniz sahilinden atlayıp gemiye doğru Kırım'a kaçıyor.
Yani Kırım'a kaçıyor dediğimiz nedir? Orada kendi kayınpederi var ve oğlu var Şehzade Süleyman. Oraya kaçıyor, kendini kurtarıyor. Ele geçse öldürülecek. Sonra tekrar geliyor. İkinci gelişinde artık ordunun da desteğini almış olarak içeriden çalışmayı yapmış. Yeniçeri onun sultan olmasını istiyor. Geldiğinde artık babası şunu anlıyor. Bunu ben yenemeyeceğim. Asker de istiyor. Son çare olarak tamam gel diyor, e, mührü vereyim, sen sultan ol. İşte bütün düğüm noktası burada arkadaşlar. Yavuz bir tarafta asker, işte önünde babasının çadırı. Babası dediğimiz Osmanlı Sultanı yani öyle. E, geliyor çadıra kadar atının sırtında, bunu e, Feridun Emecen de kitabında yazmış, Yavuz hakkındaki kitabında. Babası içeriden haber gönderiyor. Gelsin diyor çadıra, mührü vereyim. E, Yavuz ne yapıyor? Atından bile inmiyor. Çadıra yaklaşıyor, atının sırtında aşağı inmiyor. Herhangi bir tuzak olabilir. Hele ki çadıra girse benim kanaatim ölecekti. Çıkamayacaktı o çadırdan. Göndersin diyor mührü. Mührü alıyor. Artık sultan kendisi resmen ve alenen. Bitti. Sonra babasını gönderiyor sürgün gibi bir yerlere. Yolda ölüyor falan filan. İşte Yavuz babasını öldürdü mü öldürmedi mi? Öldürmüş olabilir. Zaten tahttan indirmiş. Ve işin şurası var. Eğer ki Yavuz çadıra girseydi ölecekti. Bu kesin. Sonra Mısır'ı alması, işte bilmem Safeleri yenmesi, şunlar bunlar. Yavuz'un asıl bu yaptığının yanında çerez gibi kalır. Basit işler. Bu kadar büyük bir iş yapmış olmasından dolayı da anlaşılacak şey şu: eğer Yavuz'un biraz ömrü uzun olsaydı yani artık herhalde bir iki kıtayı falan zapt ederdi. O kadar gözü kara, stratejist olarak da bayağı ileriyi gören bir insan. İradesi çok sağlam. Ne yapmak istiyorsa onun için sonuna kadar gitme iradesi var. Ve o yüzden de başarıyor. Çünkü bir şeyi bu kadar iyi isteyen, bu kadar kuvvetli isteyen, karşısındakinde eğer ona denk bir irade yoksa mutlaka kazanır arkadaşlar. Peki gelelim Şehzade Mustafa'ya şimdi. Onun dehasını söyledik. Lafı uzatmayacağım. Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu. En büyük oğlu, veliaht. Ve yaş olarak da idam edildiği sıralarda otuz beş veya daha üstü bir yaşta, bayağı olgun bir yaşta. Babasının artık sultanlık için yetersiz olduğunu düşünüyor. Bakın aynı Yavuz gibi. Dedesi Yavuz da kendi babasının yetersiz olduğunu düşünüyordu. Kendisinin tahta çıkması gerektiğini düşünüyordu. Şehzade Mustafa da aynı durumda. O da aynı şeyi düşünüyor. Babam bu işi yapamıyor, benim yapmam lazım diye. Ama bunu dillendiriyor. Dillendirdiği halde teşebbüs için de bir şey yapmıyor.
Ve artık işler iyice çatallaştığında fitne, fesat, yani kulisler de çok. Yani işte sultanım senin tahtında gözüm var diye şehzadenin aleyhinde konuşan var. Bir taraftan şehzadeyi kışkırtan var. Artık ne yapacaksan yap falan hesabı. E ne oluyor? Nahçıvan seferinde Kanuni Şehzade Mustafa'yı çağırıyor. Hani meseleyi çözecekmiş gibi. Halbuki öldürmek niyeti yani. Çünkü kendi açısından doğru karar bu. İş bu noktaya geldiyse bu şehzadenin ölmesi lazım. Hani affettim dese bile hani başka bir yerde gene elinde belli bir güç ve etrafında onu sevenleri, askerden mesela Yeniçeri çok seviyor Şehzade Mustafa'yı. Potansiyel olarak hala rakip birden kararı değişse, evet ya ben o zaman hata etmişim gideyim gerekeni yapayım dese gene önü açık hayatta olduğu sürece. Şehzade Mustafa'ya gelince o ne yapacağına karar verememiş. Zayıf bir insan. Allah hepsine rahmet etsin. Bunu kötülemek için söylemiyoruz. Sonuçta siyaset meydanına çıkmış. Kimi başarmış, kimi başaramamış. Siyasi olarak yaptıkları tenkide açıktır. Herkesinki öyle. Ne oluyor? Babası çağırıyor çadırıma gelsin diye. Asker dışarıda, Yeniçeri hepsi şehzadeyi destekliyor. İstese babasını tahttan indirecek durumda olan kendisi. Tıpkı dedesi Yavuz gibi. Gidip çadıra giriyor. Ne oldu? Öldü. Hani orada babasıyla konuşacak, meseleyi halledecek falan gibi bir durum var. Öyle değil. İşler bu noktaya geldiyse artık bu işin affı falan yok. İkisinden birinin ölmesi lazım. Veya işte devre dışı kalması lazım diyeyim yani. Kanuni kendi hesabına doğrusunu yapmış. Şehzade Mustafa'yı öldürdü. Orada Şehzade Mustafa'nın ölmesi kendi hatasının sonucu. İşte birçok tarihçi Şehzade Mustafa çok kaliteli bir adamdı. İşte onun ölmesi ziyandır, zarardır falan diyor ama yani bu hatayı yapan bir insan sultan olamazdı zaten. Olabilecek biri olsaydı o gün olmuştu. Olamayacağı buradan belli. Ha işte Machiavelli'nin de dediği bir şey var ya, Hükümdar veya Prens kitabında, işte hükümdarın, prensin, kralın iki özelliği işte bir serveti, gücü, hani askeri ve işte maddi, ekonomik gücünün olması, bir de talihin yar olması lazım. Tamam mı? Ne oldu? Şehzade Selim'in talihi yar oldu. Yani o abisi gitti, ötekiyle savaştı falan, o kaçtı, İran'a sığındı falan derken hiç hesapta yokken Şehzade Selim'e kaldı iş. Olay bundan ibaret. Tarihe böyle bakmak lazım. Yoksa hani basit nakil falan yapıp da işte o onu yaptı, bu bunu yaptı. Tüh öyle yapmasaydı. <clears throat> Tamam. Biz de biraz öyle yapmasaydı dedik de. Ama öyle yapmasaydı demenin de bir yeri olduğu için. Yani öyle boş boş değil. Yani tarihçiler genelde Kanuni keşke Şehzade Mustafa'yı öldürmeseydi diyor.
Şimdi Osmanlı'da taht kavgaları için İngilizler pragmatist ya, şunu keşfetmişler. İşte Osmanlı genelde taht kavgalarında serbest bırakıyordu. Hani işi buna müsait hale getiriyordu Osmanlı sultanları evlatları için. E böyle olunca güçlü olan ayakta kalıyordu diyor. Kardeşlerini yenen düşmanlarını da yener. Hani işin bir hani nasıl söyleyeyim sünnetullah açısından mı diyeyim veya diğerlerinin dediği gibi tabiat kanunları açısından mı diyelim? Tamam. Gayet makul değil mi? Şimdi zayıf, yetersiz birinin gelmesi yerine gücü yeten, sonuçta kumandan da öyle söylüyor İbda mimarı. Başyücelik Devleti'nde, tabi Başyücelik Devleti isimli eserinde olsa gerek, bayrağın güçlü olan elinde kalmasının tabiliği diyor. Ha. Bunlara böyle bakmak lazım.